Merhaba arkadaşlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine sıralı bir model göstereceğim. Modelimizin altını fark etmiyor aslında, altını buradaki yeşil ipimle, üstünü de buradaki krem rengi ipimle yapmayı düşünmüştüm. Tam tersi de olabilir ama yeşil ipimle yap-, yapacağım yine. Ee, yeşil ipimizin renk numarası üç yüz otuz üç numara Altın Başak. Bu da Berivan marka arkadaşlar. Elimde olan iplerimden bir tanesi. Bunun renk numarası da yüz yirmi. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şu şekilde ilmeğimi oluşturdum. Burada ilk kutumdan giriyorum. Şu şekilde ipimi buraya sabitledim. Bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Çok büyük olmayacak örümceğimiz. Şu şekilde küçük bir örümcek yaptım. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. İlmeğimi aldım. Önce bir defa çıkıyorum. Sonra iki, iki, iki şeklinde çıkarak şöyle bir görüntü elde ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım. Burada bir yuva oluşturdum. Şimdi buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. yedinci sık iğnemizi kutucuğumuzun içerisinden giriyorum. Şu şekilde. Tekrar bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. Üçüncü kutucuğumuzun altından giriyorum. Önce bir defa, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım. Yuvamı hazırladım. Buradan aşağıya yine altı tane sık iğne yapıyorum. Yedinci kutucuğumdan girdim. Yine bir tane zincir çektim. Bir tane küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimizin boyu da yaklaşık tığlamam ikişer zincirlik, bir buçuk tığ battılık mesafe kadar bir örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim.
bir, iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım. Yuvamı hazırladım. Yine altı tane sık iğnemi yapıyorum. üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. yedinci sık iğnemi kutucuğumdan girdim. Bir tane daha yapalım. Çimenimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Çok kolay. Herkesin kolaylıkla yapabileceği, benim de her zaman kullandığım çimenlerimden bir tanesi. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. bir, iki, iki, iki şeklinde çıktım. altı tane zincirimi çektim. Yaptığım trabzanı dolandım ve kapattım. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. yedinci sık iğnemizi kutucuğumuzdan yaptım. Bu şekilde devam ettiriyorum. Şöyle göstereyim ben. Dediğim gibi örümceklerimiz çok geniş olmayacak. Bir tane zincir çektim. Bir tane çok geniş olmayan bir örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. bir, iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Battım ve kapattım. altı tane sık iğne yapıyorum aşağıya doğru. altı tane sık iğnemi yaptım. yedinci sık iğnemi kutucuğumdan batıyorum. Bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok harika ilerleyecek bir model. Dediğim gibi çimenleri çok kolay. Ben hemen hızlıca burayı çoğaltıp dönüyorum. Evet arkadaşlar. Şu şekilde ben çimenimi tamamladım. Burada sizin için üst sırasına da geçtim. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım burada yeşil yuvamdan. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım.
Şu şekilde dört tane trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Burayı sekiz de çekebilirsiniz, eliniz sıkıysa. Bu şekilde geri döndüm ve baştaki trabzana battım. iki tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Şimdi burada yaptığımız yuvadan trabzan yaparak ilerleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu şekilde on tane trabzan yapıyorum. Buradan başa almadan bir sonraki yuvaya girdim. Tekrar üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Burada yaptığımız yuvaya yine dört tane trabzan oluşturuyorum. iki, üç, dört tane yaptım. yedi tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. İlk yaptığımız trabzanımızın tam tepesinden batıyorum. iki tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Yine burada yaptığımız yuvaya tekli trabzan yapıyorum. on tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane trabzanımı yaptım. Baş almadan tekrar yandaki yuvaya sabitliyorum bu yaptığım trabzanları. Bu şekilde. üç zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım.
üç, dört, yedi tane zincirimi çektim. Döndüm arka tarafına. Burada ilk yaptığımız trabzana battım baş almadan. İki zincirimi çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Battım yaptığım yuvadan. Yine burada da on tane trabzan yapıyoruz. Hemen hızlıca onu da tamamlayayım. Çok kolay, kalıp gibi duran bir model arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. E, trabzanlı modeller kalıp gibi duruyor genelde. Bir kez ütülendiğinde daha sonrasında ütü bile istemiyor. üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. Bu şekilde on tane trabzanımı yaptım. Baş almadan yandakine giriyorum. Baş almıyorum. Zincir çekmeden bu şekilde yandakine girdim. Bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar modelimi. Ben şöyle göstereyim. Dediğim gibi modelimiz kalıp gibi duruyor. Alttaki e, tığlamalarınızı çok düzgün tığlarsanız ve üstündeki örümceklerinizi de küçük çekerseniz marullanma falan yapmayacaktır modelimiz. Gayet şık, güzel, e, kalıp gibi oldu model. Ben bunu daha sonra kamera arkasında tamamlayacağım arkadaşlar. Bu, bu kadar göstereceğim şimdi. E, ve tamamlanmış halinde ben Instagram sayfam Oya Bohçam'a bırakacağım. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Orada e, birçok örneğimin fotoğrafını bulabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimin yakın plan fotoğraflarını e, bildirim zilini de açarsanız <laughs> kusura bakmayın. Bildirim zilini açarsanız benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. E, bu videomu ve modelimi beğendiyseniz de beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.